Dostlarım merhabalar. 2 Ocak 2024 tarihinden hepinize merhabalar diliyorum. Mutlu yıllar tekrardan. Umarım en kötü yılları geride bırakırız. Geçen yıl çok kötüydü zaten, afetler falan. Balkonuma çıktım. Evimin balkonundayım. Balkon konuşması isteyen arkadaşlar. Antakya'ya bakıyorum. Karanlıklar içerisinde. Birçok yer. Evimin balkonundan hala aşağıda çadırlar var. Hayat mücadelesi devam. Şükür buna şükür diyelim. Evet, dün yazımı da ekran görüntüsü olarak attım. Yeni yıl, yeni umut, yeni başlangıç. Geceden yazayım yorumu demişim. Şimdi çok zaten okuyorsunuz. Hatta <laughs> şifre demişim. Ç, P, C, P, T, S, 4 T V. Yani çarşamba, perşembe, cuma, pazartesi 4 tavan. Ama Çimbeton bugün yaptı. Ulan yoksa bizi mi gördüler de bir gün erkene mi aldılar? Hatta bu yorumun altında da arkadaşlara bir açıklama yaptım. Dedim bir şey bekliyorum. Bir güzel bir umudum pozitif, yeşil büyük bir mum bekliyorum. Yarın olsun detayları paylaşırım demiştim. Ben yarın tavanı bekliyordum. O bugün yaptı tavanı. Ben tavandaki alıcıları özellikle merak ediyordum. Çünkü bunun çok zamanı kalmadı arkadaşlar. Yaklaşık 30 bin notta son dakikada koymuş. Düşebileni topladı. Özellikle Cuma günü %7'leri görüp %1'lere çekildiği zaman zaten gördüm bunu. Hafta sonu da analizini yaptım. Yani güzel. Şu anda tekniğinde hiçbir bozulma yok. Şükür bugün tavanı da yaptı. Yarın da bakacağız. İnşallah beni mahcup etmeyecek. Ben bir uzun bir mum bekliyorum. Yaklaşık 4 tavanlık. Hatta orada bu günler bir gün iki gün ileri gelebilir veya erken yapabilir diye de belirtmiştim zaten. Bir yeşil mum bekliyorum. Şöyle 3000'e kadar Allah'ın izniyle atacak bir mum bekliyorum. Ha olur olmaz, yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Çünkü bu seviyeler ucuz kaldı. Yeni bir kanal açmamız için 2750'nin üzerinde çalışıp 3000'e değmemiz gerekiyor ki 2750-4590 kanalını açalım arkadaşlar. Çok yazamadık gün içi zaten hareketini yaptı. Tavandan çalışması, bozması, açması, o bölgeden mallandırması, maliyetlendirmesi sağlıklı, teknik açısından olumlu, tekrardan dönüp yapıştırması. Hele 9000 lot tavanda beklerken 313'tü galiba, oraya 10.000 lot alış yazması tahtacının biraz elinin ayağına dolaştığını gösteriyor. Çünkü çok bonkör davrandı. Yeni yılda biz 3000 hedefini verdiğimizde bazı şeyler ters gitti. Özellikle endeks konusunda. O zaman da size anlattım. Hele bir endeks dönsün, Çimbeton'a bakarız. Acaba gerçekten endeksle mi? Endeksin bu bozulmasından dolayı mı bozuldu yoksa kendi tekniğinde bir bozulma var? Bunu demek için erkendi. Endeks dönünce Çimbeton da zaten agresif bir şekilde döndü. Yarın da Allah'ın izniyle tavanımızı çekeriz. Perşembe Cuma'ya inşallah 4 tavan yaparız. Ha bu 3 tavan olur, bir olmaz. O başka bir şey. Sonra eleştirmeyin. Benim gördüğüm, hesapladığım yaklaşık bir %40'lık bir mum. Büyük bir mum lazım arkadaşlar. İnşallah bu hafta yapar. Olmadı gelecek hafta yapar ama yapar. Yani 3000'in üzerine atacak, bu mumla atacak. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Bir malın ne kadar piyasada az ise o kadar değerli olur. Bakın bugün Politeknik 16-17 bin lira ise bunu topladılar. Piyasada az şu anda. İstediği gibi at koşturabiliyorlar. Şimdi tahtacı da bunun peşinde. Bir şekilde malı toplamanın derdinde. Ki daha ileriye seviyelere götürebilsin. Bunun için çeşitli tuzaklar atıyor, kuruyor. Artık onun da eli ayağına dolaştı, zamanı kalmadı. Başka çaresi yok. Yani bir şekilde yukarı atması gerekiyor. Çok buralarda oyalanırsa daha önce de belirttiğim gibi elindeki malı kaptırır. Bu kadar dantel dantel işledi. 800 liradan belli işliyor bunu. Görüyorum onu. Onun orada olduğunu görüyorum. Ondan bir adım önde olmak zorundayız. Belki bizi izliyordur, dinliyordur, okuyordur, okusun. Ama üzerinden atmaya çalışacak her ihtimale karşı siz düşmeyeceksiniz. Yani bir rodeocu gibi düşünün kendinizi. Düşmeyeceksiniz. Yani yok 1300'lere gelir, yok 1000'lere gelir, yok ya gelir. Her kağıt her seviyeye gelebilir. Ama şartlar ve konjonktör oluşursa gelir. Oluşmazsa bu sadece temennide kalır. Hani ben yazıyorum, bazı arkadaşlar, şimdi ben orada şifre yazıyorum. Çünkü açık açık yazamıyorum. Çünkü niye <laughs> eleştiriyorlar. İşte olmasa topa tutuyorlar. Ama ben gördüğümü, okuduğumu yazıyorum oraya. Ben de şifre atıyorum böyle. Geçen de işte Çimbeton yarın tavan diye bir tavandaki adam diye bir nickli arkadaşa dedim olacak. Oldu. Bakalım inşallah 4 tavanımız olur. Ha 4 tavan deyince biraz insanlar ya hadi oradan falan 4 tavan. Arkadaşlar yani teknikte ben orada büyük bir mum görüyorum. Yeşil bir mum. Yani bu yaklaşık 4 tavanlık bir mum. %40'lık bir mum. Ha bunu bir kere de yapar, 4 tavan üst üste çeker veya 2 tavan çeker, bekleme yapar. Sonraki günler yani şaşırılabilir. Mesela ben çarşambadan başlayacağını demiştim orada şifrede. Ç, P, C, P, T, S derken çarşamba, perşembe, cuma, pazartesi, bugün salıdan başladı.
Bakacağız. Kimsenin dediğim gibi moralini bozmasına gerek yok. Zararda olan arkadaşlarımız zaten kalmadı. Çünkü zirveye 1-1-2 yarın da tavan olsa öbürsü gün zirve zaten. Zirveye geri geldi. Önemli olan tutunabilmekti. İnşallah tutunabilmişsinizdir. Aralarınızdan bazılarını karamsar görüyorum. Dostlarımı karamsar olanlar var aranızda. Hayalleri olanlar var. İşte ev alacağım diyenler var. Arabasını değiştireceğim diyenler. Bunların hepsini okuyorum. Bu sizin bir şekilde tevekkül etmeniz. Yani biz önlemimizi alacağız. Allah'a bırakacağız her şeyi. Ülkemizin ekonomisine bırakacağız. Düzelecek. Dediğim gibi buraları biz çok çalıştık. Özellikle 71 dolar seviyesini kırarken orada bayağı bir oyalandık. Üçüncü defada kırdık. Ben o direnci çalışacağını 2000, yani 71 dolar ne yapıyor? Şu an 2100 civarı yapıyor. Direncin çalışacağını zaten biliyordum. Altına vermeyecekti ama bir 1900 küsürleri gösterip tekrardan topladı. Şimdi o aracı kurum girdi, bu aracı kurum girdi, o aracı kurumda şu kadar var, bu kadar var. Bu işin temel analizine, teknik analizine girmeye gerek yok arkadaşlar. Yani bugün mesela akşamüstü bir ekonomist çıkmış Bloomberg TV'de sektörleri anlatıyor. İşte gayet güzel şeylerden bahsetti ama sonunu bağlayamadı. İşte yatırım işinde bir uzmandan yararlanın. İşte her kağıt alınmaz. Her kağıdın sonra diyor ki hikayesi varsa ve bunu destekleyen elinizde ibareler varsa tabii ki olunabilir diyor. Sonra da diyor ki bu yıl işte sunucu soruyor. Hani hangi sektörler? İşte demir çelik sektöründe bu yıl biraz şey kalalım. İşte Çin şu kadar sattı, bilmem ne şu kadar sattı. Önerdiği kağıtlar ne? Coca-Cola, işte ne bileyim, Türk Hava Yolları, Turkcell vesaire. Ulusal 30 endeks kağıdı. Şimdi şu ekrandaki yazıyı hiçbir yatırım uzmanı söyleyemez Türkiye'de arkadaşlar. Bir tane yatırım uzmanı söyleyemez. Gidin bu kağıdı sorun, diyecekler ki ya o spek kağıt. Ne işiniz var orada? Çünkü kendi portföyündeki kağıdın reklamını yapmak zorunda adam. Bana Ulusal 30 endeks kağıdını söylüyor. Sonra da diyor ki faizler diyor işte düşmek zorunda. Çünkü biz bu kağıtlar faiz getirisinin üstünde bir getiri bana vaat ediyor. Yani şimdi biz zaten buna girecek olsaydık, bizim hani öyle çok büyük bir milyon dolarlarımız olsaydı tamam haklısınız. O kağıtlara girilebilir. %40, %50 yıllık, %60 eğer faizler düşerse güzel, güzel bir getiri. Ama siz bu kağıda niye girdiniz? Hayallerinize bir an önce ulaşmak için girdiniz. Yani bu kağıt 5x de gidebilir, 10x de gidebilir, 20x de gidebilir. Çünkü örnekler var, ucuz kaldığı için girdiniz. Yükselen kanal içerisindeyiz. Yani yükselen alım bölgesi, aşırı alım bölgesi devam ediyor.
Ve bunu da spek iyi biliyor. Güzel işliyor. Mahşerin ikinci hattısında toplamaya devam. O da bir spek var orada. Grup var. Topluyor kağıtları. Ben size 80 lira civarından zaten toplayın demiştim. Tempolu 80-100 arası. Yani yatırım yapmayın bakın, toplayın. Toplamak dönemi farklıdır. Bakın bir kağıdı önce toplama dönemine girersiniz. Yatırım yapacağınız kağıt sizin öngörülerinizi karşılıyorsa en son yatırım kararı alırsınız. Toplama dönemi farklıdır. Sizi zarara uğratmaz toplama dönemi. Üçer beşer alır bir köşeye koyarsınız. Zamanı gelince onlar değerlenir. Şimdi Çimbeton böyle değil. Çimbeton artık toplama dönemini çoktan geçti. Artık yatırım döneminde Çimbeton. Yeni alacak arkadaşlara hiçbir şey diyemem. Ben bugüne kadar şuradan kağıt alın, kağıt satın demedim. Bir defa satın dedim. Onda da yanlış bir bilgi geçti. Ha onda da kimseyi zarara uğratmadım çok şükür. Çünkü o günden sonra aşağı indi ve kademeli giriş yapın dedim. 2000-2100 arası. Onlar da kâra geçti çok şükür. Ha, bugüne kadar kimseyi zarara derseler ki bir kişi senin yüzünden zarar uğradı, yalan söyler. Kimseyi zarara uğratmadık. Allah'a çok şükür. Şimdi teknik anlamda grafiği açıp konuşur, konuşur. Hepiniz grafiği açarsanız zaten grafik konuşur. Bakın teknik analizciler her şeyi anlatır size. İşte efendim şuraya kırarsa şuraya gider. Yok kıramazsa buraya gelir. İşte şu bölgeyi geçerse şurada alınmalı. Bu bölgeden düşerse burada satılmalı. Yani hem düşeceğine senaryo yazar size, hem yükseleceğine senaryo yazar. Ve her iki durumda da o haklı çıkar. İşte efendim ben size demiştim bu bölgeyi geçemezse alınmaz. Bak ne güzel. Düşmüş kağıt demek ki kendini haklı çıkarıyor. O yüzden bu formatta ben devam edeceğim. Benim derinlik falan hepsi var. Ben yılların borsacısıyım. Yani kalkıp da size bunu ispatlamama gerek yok. Zaten anladınız çoğunuz. Dediğim gibi Çimbeton özelinde şahlanışımız devam edecek. Biraz hızlanacağız bu ara. Ben onların oyununu gördüm hafta sonu. Ve bunu da elimden geldiği kadar size yazarak da anlatmaya çalıştım. Videolarda da anlatmaya çalıştım. Tahtacının acelesi var. Öyle kolay değil o işler. Öyle tuzak kurarak, milleti dökmeye çalışarak bir yere kadar gidebilirsin. Bir yerden sonra elindeki maldan olursun. Temel analiz anlamında iyi. Endekste 7600'ün üzerinde kalmakla güzel bir iş yaptı. İnşallah dönecek. Gübrenin dönmesi her şeyden öte endeksimizin, borsamızın ortak problemiydi. Gübre döndü. Hani ben hayatımda gübre almadım. Alın da demem. Bu noktadan da demem. Ama ulusal 30 endeks kağıdının günlerce taban yemesi bize yakışmadı. Dengeleri bozdu. Siz her ne kadar da ben Çimbeton'dayım, benle ne alaka deseniz de bozdu.
O anlamda iyi. Onun dışında diğer kağıtlara da baktım şöyle bir. Hani marşalcıları biliyorum. Benden hep bir haber bekliyorlar ama dün de belirttim. Arkadaşlar ben Marshall konusunda yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü Marshall bana, yani bir grup var Marshall'ın. O grubun ne yapacağını kestiremiyorum. Açık konuşayım. Yani bakıyorum şöyle bir, yani onlar kararsız şu anda. Hani kağıdı buradan alıp daha yukarılara götürüp oradan mı pazarlayalım? Veya yeter bizim kazancımız, çıkalım. Hani ben bu ikisinin ortasındayım. Daha henüz bir sinyal almadım. Marşalım yok. Hiç olmadı. Olan arkadaşlarım var. Çok uzman olan arkadaşlarım var. Onlardan da net bir sağlıklı bilgi alamıyorum. O yüzden marşalcıların biliyorum bana şey yapıyorlar, sitem ediyorlar. Abi Marshall'ı niye yorumlamıyorsun diye. Marshall'dan net bilgi alamıyorum. Yani Marshall'ın grafiği falan yalan arkadaşlar. Şimdi aç grafiği yorumla, 50 kere yorumla. Orada bir grup var. Grubun ne yapacağını bilmiyorum. Yani bu net görünen bir grup. İyi niyetli bir grupsa alır götürür. Kötü niyetli bir grupsa düşürür. Burada ne desem yanlış, insanları yanlış bilgilendirme yapmak istemiyorum. Çimbeton'la Marshall ayrılacak. Bunu net söyleyeyim. Aralarındaki fiyat farkı da açılacak. Yani bunu görüyorum. O yüzden hani Marshall'cılar kusura bakmasın. Tempolcülere dediğim gibi toplamaya devam. Yatırım değil. Toplamalık. 80 lirayla 100 lira arası toplama. 3'er 5'er lot. Mahşer'in diğer 3 atlısını artık zamanı geliyor bir tanesinin. Onu söyleyeceğim. Bu haftayı bir atlatalım. Onu söyleyeceğim. Birinin zamanı geldi artık. Diğerini zaten biliyorsunuz, onu bekleteceğim seçime kadar. Çünkü seçimde bir risk var onda. Bir belediyeden çok ihale alıyor. O belediyeyi o parti kazanamaz ise o kadar ihaleyi alamaz. Ne kadar da çok güzel projeler olsa da. O anlamda onu biraz bekleteceğim. Geri atacağım. Ama üçüncü atlı geliyor. Bugün de ibarelerini verdi. İnceledim. Yani bunu da toplamaya başlayın diyeceğim. Onun dışında dostlar dediğim gibi hiçbir şekilde uzun vadeciler için bir sıkıntımız yok. Siz kendi psikolojinizi ayarlayın. Kağıdın teknik analizini boş verin. Kağıdı kim alıyor, kim satıyor boş verin. Kendi psikolojinizi ayarlayın. Ne demiştik? Önce sabır, Sonra kasa kontrolü ve metanet. Sabrı gösterirseniz kasanızı da kontrol edin. Maliyet yükseltmeyin. Bakın, maliyet yükseltmeyin kastımdan şu. Adamın 1000 liradan maliyeti var. 2500-3000 liradan kağıt almaya başlıyor. Aldığının 1000 liralık maliyetinin 3 katını alıyor. Lot olarak maliyetini yükseliyor. En ufak düşüşte de zarar ediyor. Yani belirli noktalarda kendi kasa kontrolünüzü, kendi biçiminizi ayarlayın. Kimseye inanmayın. Bakın, hiç kimseye inanmayın. Bu işi ben biliyorum diyen adam %100 zaten yalan söyler. Ha, öngörüleri olan adamlar vardır. Ben tanıyorum kağıdı. 2010 yılı nere, 11 yılı nere, 24 yılı nere. Yıllardır tanıdığım kağıt. Seans içerisinde hani bana önceden bir yerden bir bilgi falan gelmiyor. Daha önce defalarca denedi, bunu yaptı. Ya bu kağıt 800-900'lere göre çıkıp oradan 400'lere falan da geldi. Yani 800-900'lere çıkıp oradan 400'lere geldi. 200'lerde çalışırken 450-500'leri görüp 250'lere geldi. %100 düştü. Ondan sonra bir yatla takılırdı. Alkarla takılırdı. Onlar çıkınca bu da çıkardı. Yani tarihini bildiğim bir kağıt. Zamanında bu kağıt arsa sattı arkadaşlar. 15 milyon liraya bir arsa sattı. Yılını net hatırlamıyorum ama 2000'li, 2012, 2013 olabilir. Biliyor musunuz? O 15 milyon lirayı kar olarak göstermişti. Düşünebiliyor musunuz? İlk artı açıkladığı, kar açıkladığı 15 milyon liraydı. Ben bu 15 milyonu nasıl bu açıkladı diye araştırmıştım o zaman. Bir arsa satışından gelen bir kardı. Yeniden değerlendirmesi yapılacaktır. Yani uzun yıllar tanıyorum. O yüzden anlatıyorum. Yeniden değerlendirme, öz sermaye için enflasyon farkları ve döviz falan onlar ayarlanacaktır. Zaten ben onlar ayarlanırsa 95 değil de 300 milyon civarı bir öz sermaye bekliyorum. Kar içinde 100 milyona yakın bir kar veya üstü bir kar inşallah yıllıkta gelecek. Zaten bunlar geldikten sonra hikayesi de hazır. Yani sektöründe de ihtiyacı olan, yapı stoğunun eksik olduğu bir ülkede, özellikle İstanbul'da kentsel dönüşümde söz sahibi olacak bir sektör, inşaat sektöründe prefabrik konusunda şirket. Yabancı bir şirket. Ağ babası Çementaş.
En ağababaları Çementir. Çementir Avusturya, Avrupa piyasasında ve dünyada 10 ülkede faaliyet gösteren büyük bir uluslararası şirket. Grey Çimento'da da Türkiye'de faaliyet alanı geniş. İzmir'de. Özellikle Çementaş'ı incelerseniz Çementaş Piyop'ta işlem görüyor. Karı ve öz sermayesi dehşet. Bakın karı ve öz sermayesi dehşet bir şirket. İyi para kazanıyor. Ama Piyop'ta işlem görüyor. Çok fazla rağbet görmüyor. Çimbeton ulusal endeks, ana endekste. Ana endeksin bence en ucuz kağıdı ve en az sermayeli kağıdı. Bu sermayeyle bir tane mikser bile alamıyorsun. 1.700.000 liraya bir mikser alamazsın. Temel analizi iyi. Satışlar iyi. Artacak. Arttı zaten. Kar açıklamıştı. Daha da açıklayacak. Devletin özellikle bu konuda desteklemeleri olacak. Ve bizim esas beklentimiz şu enerji konusunda. Bu aralar bir haber gelecek. Çünkü kendi enerjisini kendi üretip enerji maliyetinden de maksimum yararlanıp minimuma düşürmeye çalışacak. Her şey olabilir. Bir haber, bir satın alma, bir satma. Yani sonuçta bir uluslararası şirketten bahsediyoruz arkadaşlar. 90'lı yıllardan beri ülkemizde faaliyet gösteren, borsaya açık olan bir şirket bu şirket. Öyle küçük bir şirket değil. Yani olumlu. Yarın inşallah tavan çekecek yine. Beklentim o yönde. Ben dediğim gibi yani olsa da olmasa da o mumu dikecek oraya. Hedeflerimize yaklaşacağız. Öncelikle 3000 hedefini bir geçelim. Şu kanalı bir açalım. 2700-4590 kanalı hala açılmadı o kanal çünkü. O kanal açılırsa zaten bundan sonra size çok fazla ne yazı yazarım ne video atarım. Çünkü o kanal içerisinde bir hareket olacak. Bir 2,5-3 aylık. O kanalın çıkışında da zaten artık biraz geri çekilme, kar satışı ve artık hedef 8000. 8000'e gidecek. Ben Haziran'a almıştım. Ağustos'tan 8000 hedefini Haziran'a aldım. Haziran'da 8000'i gerçekleştirirsek zaten o bölgeden sonra gelecek haberler, bedelsiz sermaye arttırımı potansiyelinin artık yüksek olması ve herhangi bir bedelsiz sermaye artırımına giden bir şirketin olası haberleri hepsi Çimbeton'a yarayacak ve yıl sonu hedefimiz ilk defa bugün zikrediyorum.
10.000 TL'nin üzerinde olacak. Ben 12.000 diyeceğim ama 10.000 diyelim biz. 10.000'in üzerinde olacak. Yaklaşık 5 katı bir prim yapıyor. Zaten geçen yıl kapanışta bu yılki, yani yıllık kapanışına bakarsanız bu yıl bir yılda 5 katından ne 5 katı? Evet, 5 katı, 5 katından fazla gitmiş yaklaşık olarak zirveyi hesaplarsak. Ortalama 5 katı kadar gitse zaten 10.000'in üzerinde. Dediğim gibi bakacağız. Hiçbir şekilde geri adım atmak yok. Tahtacının el ayağı sıkıştı. Bugün çok belli etti. Ha, yarın olur mal boşaltır, bir şey yapar. Hiç sorun değil. Korkmayın. Alıcısı olan maldan korkmayacaksın. Bugün tavandan alan adam on binlerce lotu babasının hayrına almıyor. Babasının hayrını almıyor. Tavandan kimse %10 tavan çekmiş kağıttan on binlerce lotu, binlerce lotu almaz. Beklentisi olması. Bu iyi bir şey. Yani kağıdın kar satışlarını karşılaması çok sağlıklı bir şey. Kimseyi üzmeden tavandan karşılaması çok sağlıklı bir şey. Şimdi bugün tavandan alan adam ne düşünüyor? Ya tavandan girdik bakalım. Onun için yeni başlangıç. Halbuki bizim için yeni başlangıç değil. Biz çok geriden geliyoruz. Güzel şeyler bunlar. Harmanlanması güzel şeyler. Yeni maliyetlerin oluşması güzel şeyler. O yüzden dediğim gibi tavandan bugün çalışması da çok süper oldu. İşlem hacmi olarak da mükemmel bir seviyede kapattı. Yarın da yine güzel bir işlem hacmiyle olabilir. Belki de açılışta direkt tavan çeker. Hiç kimseye bir şey vermez. Yani her şeyi yapabilir ama pozitif yönde. Yani pozitif yönde her şeyi yapabilir. Foruma gelince forum temizlenmiş. Baktım bugün bayağı o eski tipler yok veya ben engellediğim için mi göremedim acaba bilmiyorum. Küfür müfür o şey olmasın. Yakışmaz, genç adamsınız hepiniz. Yakışmaz, yakışık almaz. Hepimizin yatırımı var. Herkes bu işten kazanmanın peşinde. Kimsenin bir kuruşunda, bir lirasında gözümüz yok. Kimsenin bir şeyini pazarladığımız da yok. Pazarlayacağımız da yok. Zaten o seviyede olmuş olsak buralarda uğraşmayız. Kendimize göre, bütçemize göre yatırımlarımız var, umutlarımız var, hayallerimiz var. Kendinize çok dikkat edin. Olumsuz hiçbir şey yok. Endeks de güzel. Çimbeton da güzel. Tempol de toplama yerinde zaten. Bu şekilde buralarda toplanır. 90'lar, 80'ler, hatta 80, 75'lere kadar. 100'lere kadar toplayın. 100'ü geçerse 1-2 kapanış, onun hakkında güzel bir video atacağım.
Ama ne kadar burayı uzatırsa o kadar bizim için de avantajlı. Toplayalım. Üçüncü atlıyı da bugün yarın birkaç günü kaldı. Tam emin olayım. Onu da söyleyeceğim zaten. Buradaki hiçbir şey dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırın. Elinizde teknoloji var. Açın, bakın. Uzun vadeci olun arkadaşlar. Yani uzun vadeli yatırım yapın. Kısa vadeli yatırımlar yapmayın. Kısa vadeli varsa milyon doların zaten. Yatırım danışmanın da vardır. Onlar yapar sana trade. Arbitrajını onlar yapar, trade'ini onlar yapar. Volatil hissede olduğunuzda unutmayın. Çekilmeler uzun boylu olur. Tavanlar uzun soluklu ve kısa sürede olur. Bakın dün ve bugün Gübretaş'a akan parayı gördünüz. Bir tanesi demişti bana, ben Gübretaş'ın etkilediğini söylediğimde Gübretaş borsayı ne kadar etkileyecek ki demişti. Akan parayı gördünüz. Tavan çektirene kadar milyonlarca lira, milyonlarca lot, binlerce lot alım satım oluyor. Bunlar çünkü 30 endeks kağıdı. İşte teknik analizler, kademe analizleri buralarda daha iyi sonuçlar verir. Çimbeton'da vermez demiyorum. Sapma olur. Ha, şu gün şu tarihte şu olacak dersin, bir gün önce olur, bir gün sonra olur, iki gün sonra olur. Çünkü bunların kademeleri tam anlamıyla işlenmediği için. Çünkü senet sayısı az. Bugün arkadaşım birisi OBO'dan bahsetti. OBO endişe vermiyor mu dedi. Ben onu inceledim. Hatta omuzun biraz yüksek kaldığını, ikinci omuzun düşük kaldığını anlattım. Şu an için ben dedim net bir şey göremiyorum. Yani OBO yok şu an. Bu tarz hisselerde OBO'lar biraz nasıl söyleyeyim sağlıklı sonuç vermiyor. Çünkü bir bir kademe kademe gitmediği için teknik analizler bu hisselerde sağlıklı sonuç vermez. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Ailenize selamlar, saygılar. Umarım en kötü yılımız bu olur. Gelecek yıl, bu yıl 2024 hepinize sağlık, mutluluk ve yatırımlarınızın karşılığını almayı nasip eder. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.